Bu böyle yani bir tarafta savaşların olduğu, bir tarafta ambargoların olduğu ve bütün bunların hepsinde kıyısının denizle bağlantılı yerler olduğunu hesaba kattığımızda herhalde bu dönemde sigortacılık yapmak ya da sigortayı fiyatlandırmak zor herhalde. Ya bir kere yapıyor musunuz ona önce onu sorayım.
İnanılmaz. Evet, e, çok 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 doğru bir soru.
Yapıyor musunuz? Yani yapılıyor mu dünyada?
Teşekkür ederim soru için. Özellikle Kızıldeniz tarafında e, belirgin göstergeler var. E, Dünya filosunun, daha doğrusu Avrupa Birliği ile Uzak Doğu'yu bağlayan e, deniz yolu Kızıldeniz üzerinden Süveyş Kanalı'ndan e, Avrupa Birliği'ne gelen neredeyse yüklerin yüzde yetmişi sekseni bu rotadan gelirken, ana rota bu iken e, Yemen'deki e, Husiler diye adlandırılan e, grup e, hava yoluyla e, işte dronlarla, silahlı e, dronlarla gemilere saldırı, hatta karadan denize balistik füzelerle gemilere saldırarak birçok geminin e, tam ziya olmasına sebebiyet verdi.
Ana rota yani.
E, ve e, burada geçiş e, sorunuza şu anda cevap vereceğim. Biz bu riskin hala sigortalanabilir bir risk olduğunu e, söyleyebiliriz hala hazırda.
Biz mi söylüyoruz yoksa dünya denizcileri mi söylüyor?
Oradan geç, Yok, dünya deniz sigortacıları olarak e, çünkü e, forumda, e, geçen ayki Berlin'deki forumda bu da tartışılan konuydu.
Ha.
Yani sigortalanabilir bir enterese mi hala? Evet. Primler çok yüksek ama e, geçen gemiler sigortalanıyor. Gösterge olarak şöyle bir şey yapılıyor Noyan Bey. E, yüz, yaklaşık günde iki yüz geminin geçtiği e, Kızıldeniz'in giriş bölgesi olan Babülmendep'ten şu anda bunun yarısı kadar, yüzde elli üçü kadar e, gemi geçişi e, devam ediyor.
Hı hı.
Hangi tip gemilere saldırıyor Husiler? İsrail'e giden, İsrail'le ticaret yapmış olan, şu an oradaki e, güvenlik görevini üstlenmiş olan Amerikan, İngiliz e, ve Fransız e, donanmalarına...
Hı. Ama çok fazla bir işe yaramadığını gördük. Bir de bizim Türk gemilerinden birine de geçtiğimiz günlerde bir saldırı oldu galiba, değil mi?
Evet. Evet.
Husiler tarafından ciddi bir saldırı gerçekleşti.
Evet.